Gir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyoruz. Böyle bir hesap veya para kazanmak istiyorsanız gözlerinizin önünde şimdi para çekeceğim. Size çekiliş yapacağım. Çekiyorum bildiğiniz gibi. En sağ üstte bakın. İstediğim kadar para çekiyorum. Bakın. Bir sürü arabam var. İstediğim kadar çekebiliyorum. Bunlardan istiyorsanız takip etmeniz yeterli sadece.
Odayı kuruyor.
Kursan.
Ben Allah'ım yarabbim internet çıldıracak mı? Baksana be. Hmm. İnternetin dibindeyiz.
Ben kurayım.
Ve ben de yandakiler bile çıkıyor. Peste böyle olur ki.
Ne?
Peste böyle olur ki.
Nasıl? Ders. Ben deneyeyim.
Ben de seviye değil.
Ha, çıktı benim.
Bende olmuyor. Çıkıp geri gireyim ben de.
Çık gir. Nereye basayım ben?
Şuna bas. Şey, şehir başla. Ben çıkıp geri gireyim. Şifre yok zaten. Ne oldu?
Kayıt devam ediyor mu?
Hı? Evet, kayıttayım.
Ben de gidiyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Car Parking oynuyoruz.
Bu videoyu yüz like gelsin. üç Karbanlik'te bir milyon T L dağıtıyoruz.
Evet. yüz like gelirse yüz kişiden bir kişiye bir milyon para hediye ediyorum. İkinci kişiye beş yüz bin, yüz bin hediye ediyorum. İsteyene Brawl Stars videolarından yüz takipçi olduğunda Brawl Stars videolarını beğenin, beğenenlerden ve takip edenlerden çekiliş yapıyoruz. otuz taş çekilişi ilk başta. Ondan sonra istediğiniz kadar söyleyin, atalım. Sadece yüz takipçi olalım yeter.
Geldim. Neredesin?
Arkadaşlar kasıyorsa kusura bakmayın. İnternet birazcık kötü.
Allah. Allah.
Evet, gel yarışalım.
Allah. Senin Tofaş mı?
Hmm.
Aynı hızda olmasın. Gel.
Aynı hızda da kesin.
Atayım. Neredesin?
Şu yarışa gel, yarış.
Attım.
En aşağı şuna.
Bas bas bas. Asla. Nasıl?
Tofaş çok kötü.
Aynı. Aha ben öndeyim.
Nasıl öndesin?
Öndeyim.
Allah Allah.
Haritaya bak.
Tıpatıp eşit şu an. Ben yanlışlıkla elimi gazdan çekmişim. Bir daha. Bir daha bir daha. Evet. Ama kaşınmıyor. Elimi yanlışlıkla ben gazın en aşağı seviyesine basmışım. Şu an full gaz. Mango, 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 mango.
Sus. Ee, ben yine öndeyim.
Oğlum, sen ne kullanıyorsun?
Sen sen kaçta gidiyorsun?
üç yüz on altı, üç yüz on sekiz.
üç yüz otuz iki.
Hı hı. üç yüz yirmiymiş kanka. üç yüz otuz iki değil. Sen arabaya ekstra bir şey mi aldın oğlum? Benim de aynı modifiye.
Benim kalkarken sorun var. Yoksa hızlı.
Hı, aynı benimkiyle nasıl öyle oluyor? üç yüzde gidiyorum ben.
Ben şu an üç yüz yirmi ile gidiyorum. üç yüz otuz oldu.
Nasıl oluyor lan o? Ben arabayı full bastım o yüzden. Seninki daha hızlı. Ben full bastım o yüzden.
Ben de full bastım.
Ne ne? Hayır benimki daha basık. Senin birazcık şey kalkmış. Full basmasam benim de aynı oluyor.
Ben ne yapıyorum? Aha arabaya yakıt doldurun diyor.
Bir daha.
Hadi daha.
Tamam. Okey. Öğrendim şimdi ben nasıl olacağını. Bir daha. Ne? Hı.
Daha benim yakıt bitecek az kaldı.
Benim de yakıt çok az. Yarıştayken bitebilir yani her an.
Benim de.
Bak hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine gidiyor.
Hı.
Önde miyim lan ben?
Yo.
Nasıl?
Haritadan bak.
Araba yakıt doldurun dedi. Ben kazandım değil mi?
Yo.
Ay ne? Çok azıcık.
Evet mi? Evet mi hayır mı?
Hayır.
Ben de neyle yakıt bitiyor.
Yakıt almaya gidiyorum.
Belki.
Gel drift atalım.
Hayır.
Bir dakika. Okey. Öyle sıfır çizeceksin. Sıfır sıfır.
Ama ben niyeyse çizemiyorum.
Ben çizebiliyorum. Bak ben böyle bile çizerim sıfırı. Sen çünkü şey direksiyon kullanmıyorsun. Direksiyonla sıfır çiziliyor.
Oyun fazla kastı, çok duman var. Biliyor musun?
Hı.
Peki deneyeyim direksiyonu.
Full sağ yapacaksın.
Yo, aynısı oluyor.
Sen beceremiyorsun o zaman, ben yapıyorum.
Ha, oluyor. Ha, araba, arabada yakıt yok.
Aga benzinim yok, benzinim yok, benzinim yok. Acil benzin.
Yakıt yok diyor, yakıt yok diyor.
Acil benzin.
Bas bas bas, şehire bas.
Aa, drift modunu kapatmaya zamanım yok.
Ha, yakıt alın diyor. Beni ittirsene.
Tamam ittireyim. Dur. Tamam kapatayım.
Ha, yakıt yok diyor.
Tamam kapattım. Gel ittireyim seni. Heh, yavaş yavaş öyle ben de ittireceğim arkadan.
Şu an üç.
Yakıt satın alamıyor mu? Aa ittirmiyor ki. Yakıt satın almak mı?
Hala şekil
Arkadaşlardan bir şey yazdım, bir baksana. Sen de bir şey yaz.
Aa.
Bir şey yazsan.
Hadi benzin bitirmeye çalışıyorum. Ben fullledim.
Nasıl fullledim? Nereden fulleniyor?
Ben de çıktı. Yakıtım bitince orada çıkıyor. Almak ister misin diye. Nereden benim arabanın bir yanına baksana.
Sana para at. Evet arkadaşlar, siz de para atmamı istiyorsanız.
Nereden atıyor lan?
Hı?
Nereden atıyor?
Ben atarım.
Nereden atıyor söylesene bir.
Hayır. Para yüklüyorum, para.
Benim arabanın Ha?
Oyuna para yüklüyorum ben.
Ben de istiyorum. Benim arabanın yanına baksana bir.
Oğlum benim benzine gitmem lazım.
Oğlum param var. Direkt alsana.
Nereden alıyor?
Yakıtın bitince otomatik veriyor sana.
Tamam o zaman bitireyim. Oha. Drift modunda değilim ben şu an. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Ko şeye de basmıyorum orada. Bak bak drift'in şeyini. Ah be, nazar değdi senin yüzünden. Arkadaşlar bu videodan sonra P E S videosu da gelecek. Beklemede kalın.
Aldın mı?
Saat beşte P E S videosu yayında.
Allah. Benim tamirci gitmem lazım.
Gidelim.
Gidelim Osman.
Versin artık bana benzin ya. Ben neredeyim ya? Ters yönde miyim?
Allah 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 Allah.
Sen şu harita oyna bence.
Bitti mi?
Bitmedi.
Tamam geldim. Oğlum, herkes beni açık.
Ha, geliyor.
Geldim. Benim en sevdiğim tamirciye gideceğim. En sevdiğim tamirci.
Enes Batur orijinal kazasını yaptım arkadaşlar.
Benim gideceğim yer.
Benim benzin bitmiyor. Benzin dolduracağım.
Oğlum bu hep kayıyor. Niye ya? Ben drift modunu da kapattım. Neyse ben en sevdiğim tamirciye gidiyorum. Beni haritadan bulursun. Allah Allah. Ne kaza yaptım. Çok kayıyor bu ya. Allah'ım yarabbim, yine yine kaza yaptım. Çıldıracağım ama.
Bir teker değiştireyim. Tekerimi yaktım ben.
Beni haritadan bulup gelsene.
Geliyor. Neredesin de o?
Ben arabayı tamir ediyorum.
Neredesin?
Neyse.
Sen gel ya. Ben benzin almaya gideceğim.
Ben şu an araba tamirde.
Ben benzine gidiyorum. Bitmiyor çünkü benzinim.
Tamam bitince alırsın. Araba neresi sıkışıyor lan bu ya?
Aha geldim. Benzin bir tane var. Benzinci geldim. Bu ne ya? Lan benim araba sıkıştı.
Ben de sıkıştım.
Ne oluyor ya?
Hı. Ha benim araba burada kaldı, sıçtım. Arabayı bir tamir edelim. Düştüğümüz halde.
Arkadaşlar sana, size sesini dinleteyim istedim. Sesini gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Açıklamaya bıraktığım kanalı takip ederseniz ve beni takip ederseniz çok mutlu oluruz. Çekilişimiz yüz takipçide hatırlatmadır. Görüşürüz.